Süsüyor onlar, süsüyor. Evet. Salıncağı çok sevdi Zinet teyzesi. Eren abisi. Eren abisinin verdiği sepette 3 tanesi kaç gündür? 2-3 gündür hiç sepeti sevmediler. Bugün sahiplendirdiğim kedi geri geldi. O da gelir gelmez hemen sepeti sahiplendirdi. Sahiplendi. Onlar da onu dışlıyorlar. Ama üçünün hakkından o tek başına gelebiliyor. <coughs> Sen korktun. Cılız ya bu biraz. Korktu. Sen korktun mu anne? Tamam, sen uyuma onlara. Ne yapalım? Onlar biraz daha eşek. Bak bak bak, kavgaya bak, kavgaya bak. Kavgaya bak. Kedi evi, kedi evi. Ne yaptınız? Nereye gittiniz? Bak sahiplendi, gördün mü? Bindi. Sepetin tepesine bindi. Kimseye vermiyor daha. Sen ne yapıyorsun? Sen de o tırmanma tahtasını sahiplendin. Baktınız baş edemiyorsunuz değil mi? Ya baş edemediniz değil mi? Ya dağdan geldi, bağdakini kovdu. Asıl sizin onu hor görmeniz lazım. Bizi bırakıp da nereye gittin sen, dışarıdan geldin demeniz lazım ama maalesef o sahiplendi. Bak bak bak. Yine şu cılıza bak. Uzaktan geldi, bak bak. Bak bak bak. Hı. İki tane sarı var. Birisi çok cılız. O dışarıdan gelen şey yapan, sahiplendirdiğim de geri gelen daha şey kilolu, daha canavar bu biraz. Bak bak bak. Bak güçlü, güçsüzü eziyor, görüyor musun? Bak şu sıpalara ya. Bak şu sıpalara ya.
Bu ip nereden çıktı? Bu ip ne? Hı? Bu ne? Bu ne? Bak bak nereye sökmüşler ya. Canavar ya bunlar. Ya bu cılız zavallı ezmeyin. Bırakın da yatsın şu zavallı. Bak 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 bak. Lokum çok fena. Lokum var ya çok fena. Bak. Mindere attı. Bak. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ha? Bak sahiplendi orayı. Bak. Yine korktu. Bizim korkak yine geldi buraya. Korkak geldi mi yine? <laughs> Korkak gelmiş korkak. Zayıflıktan ölecek zayıf. Anne nasıl acaba? Anneyi bir ziyarete gitsek. Ha, bir anneyi ziyarete gidelim mi kızım? Anneyi ziyarete gidelim, tamam. Bugün bir anneyi ziyarete gideriz. Anneler hastanede yatıyor ablaları. Bugün dördüncü gün mü? Beşinci gün mü ne? Bugün dördüncü gün. İyileşsin de bu arada bir de kısırlaştırma ameliyatı yapılacak. Anneyi de ziyaret edelim mi yavrum gidip de? Ya sen çok yaramaz olmuşsun. Sokak kedileriyle oynaşa oynaşa gördün mü? Komşunun, bizim kapıcının, merdivencinin, yani güvenlik görevlisi, güvenlikteki kadının kedileri sokaktalar. Eve girip çıkıyorlar ama sokakta genellikle sitenin bahçesindeler. Onlara vermiştim. 4-5 gündür onlardaydı. Sen çok cılızsın bebeğim. Sen çok korumasızsın bebeğim. Sen zayıfsın. Sen zayıfsın annem. Çok zayıfsın sen. Bak şimdi öbür cadıya bakalım. Bak öbür cadıya bakalım. Öbür cadı, öbür... Sana bakayım kız. Bak bak görüyor musun? Bak bak. Bu çok fena. Bu var ya bu. Ne yavrum? Ne annem? Ne yavrum? Ne oldu? Hey kızım ne oldu annem? Hey yavrum. He. He. Maviş gözlüm benim. Bak. Sahiplendi sepeti.
Bak nasıl kaçırıyor onları, gördün mü? Bak birisi orada. Ha, sen tırman, o tahtasına yatacak. Sen de git cama tırman. Bu da benim koltuğumun altında koruması çocuk. Bir de burada. Oo, kral sahiplendi. Kral geri döndü ya. Tamam sen de orada yat bari hadi. Bak bak. Kral yine krallığını ilan etti. Yukarıda yatıyor. <laughs> Kral krallığını ilan. Kız perdeyi yırtıyorsunuz. Kız perdeyi yırtıyorsunuz ya. Kız perdeyi yırttınız kız. Zavallım bu da korkusuna buraya saklanmaya çalışıyor. Saklan saklan. Kemal Sunal filmindeki gibi. Gardırop. Gardırop neydi? Bir adam vardı ya. Sinek yakalamaya çalışıyor bak. Ay daha koltuklarda hal kalmadı vallahi. Koltuklar hep derilerini yırttılar zaten. Bak yerde. Geldin mi? Korumasız. Korumasız geldin mi? Hı. Bak sahiplendi gitti. Gitmiyor. Bırakmıyor şeyi. Hoşuna gitti orası. Ne oldu? Oraya mı oturdun? Saklandın. Ha sepeti sahiplendim vermiyor kimse öyle mi? Hmm. Bak kız sepeti aldı. Bak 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 bak. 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 Bak görüyor musun? Çıktı yukarıya. Bak kızıyor ona, görüyor musun?
Gel gel. Onlar yokken bin. Gel sepete bin gel. Gel onlar yokken gel sepete bin. Neredesiniz? Kardeşlerin nerede? He? İki sarılar gittiler. Bak şimdi minderin altına girdiler. Hoş geldin. Cılız. Cılız hoş geldin. Heh, şimdi gelsin o seni indirir aşağı, merak etme oradan. O sen şimdi gelsin indirir aşağı. Heh, onlar kavgaya devam. Şey yaramaz kediler arkadaşlar, tüyleri daha şey oluyor böyle. Havaya kalkık kalkık oluyor. Hırsız ben de bekliyor bak. Hırsız ben de bekliyor. Pis, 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 pis. He cılızım benim. He cılız kızım. Sana hiçbir yerde yer yok. Hı? Evet annem. Ne oldu anne? Sen sahiplendin. Ne, kaç dakika? Kaç dakika? Bak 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 bak. Bak bak Allah'ım yarabbim neleri kırdılar, neleri yıktılar. Allah'ım nelerimi yıkıyorlar. Nelerimi kırıyorlar hep baksana ya.
Kapalıdır o zaman hayatım orası. Ne yapacaktım?
Ürün verecektim ya.
He. Şimdi buradaki bayana söylersin, o iyi bilir.
Karşıya kim bakıyor? Kapalı orası. Kapalı mı?
Yarın açılabilir 12'den
Ha, 5'e geliyor saat.
Yarın.
Ha yarın pardon.
Ben kent konseyine geldim. Oturayım evim diye.
Tekrar mı geleceğim?
Burada o işimi yapayım. Arkadaşımı da çağırdım. O da gelecek, sohbet edeceğiz. Şimdi o gelmeden çay içmeyeceğim. Pervin'i çağırdım. Pervin'le beraber. Hediye ablayı çağırdım. O gelemeyecek herhalde. Yorgunmuş. Arife'ye de istedim. Arife de gelemeyeceğim dedi. Ben dedim kimi çağırayım, kimi çağırayım. Yalnız başıma da çay içemiyorum arkadaşlar. Pervin'i çağırdım. Şimdi Pervin geleceğim ben dedi. <laughs> Ne yapıyorsunuz ürün olarak?
Öyle el işi.
He.
Sen ne yapıyorsun? El işi böyle.
Ben kendime.
Bilmem neydi. Batikti. Ama bir bak daha var ürünler. Satılmadı herhalde. Hadi canım Allah'a emanet. Canım şu yufka ne kadar? Onu, bu yufkalar bak iyi gördüm bunları.
Kuru yufka mı?
He, kuru yufka. Satılıyormuş bak şurada. Bak ne kadarmış. 5 mi? 75.
Canım ben de çay alabilir miyim?
Canım şu yufkaları sordum ama ne kadar? Kuru yufkaları. Kaç tane var içinde?
İçinde 4 tane var.
4 tane. Kaça geliyor? Kalın değil değil mi öyle?
Yemeklerini arkadaşlar buraya getiriyor.
Yani siz bunu kullanacaksınız, Allah korusun size bir şey Onun örneği orada.
Ürünleri satıyor.
Ha.
Tabii yani burası belediyenin çünkü.
Nasıl anlamadım şimdi.
Bunu aldınız, yediniz, Allah korusun bir şey oldu.
Evet.
Ondan sonra hemen devamı var burada.
Ha, şey bulmuş, koymuşlar onu. Anladım, anladım.
Ha, numune. Ben fark etmedim orada hiçbir şey. Bak kaç zamandır gelirim buraya.
Ben dedim orada.
Nasıl fark et?
Her şeyin
Kurumuş mu acaba dedim. Hani şey ıslatılmış gibi de mi satılıyor?
He.
Ondan sordum.
Burada her şeyin
Bak onu da öğrenmiş oldum.
Ha.
para vereceğim 5 lira.
Bakayım.
75.
Biz memlekette yapıp kolye koyup getiriyoruz bazen. Kırılıyor, kırılanı bile kullanıyoruz. Ay.
O kadının videosunu çekmişsin, bu da güzel olmuş.
Evet, çek demiştim, bana da çekmiştim.
Nereye koyayım bunu, buraya mı?
Ha, oraya koyacağım. Şimdi arkadaş da gelecek, onunla beraber yine içeriz.
O kadının videosunu çekmişsin, bu da güzel olmuş.
Evet, çek demiştim, bana da çekmiştim.
Nereye koyayım bunu, buraya mı?
Ha, oraya koyacağım. Şimdi arkadaş da gelecek, onunla beraber yine içeriz. Ben yedim orada böyle. Bir tane de arkadaşıma ikram ettim. Bir de böyle geçti. Yürüye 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 geldik. Ayaklarım şişti. Yorgunluk. Arkadaşımı çağırdım orada. Sohbet muhabbet ettik biraz kent konseyinde. Sinirim ve öfkem geçti. Biraz dinlendim, yoruldum ama beynime iyi geldi. Pervin'le sohbet muhabbet ettim. İyi geldi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Oy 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 oy. Yesinler de kilo alsınlar, yesinler de kilo alsınlar. Dur kız dur dur. İlaçlara ne aldım ben? Ne? Evet. Bırak, bundan aldım. Odun maması. Bir tane daha açıyorum şimdi hemen. Susun vereceğim. Kızdırma beni bak, kızdırmayın beni. Beni kızdırmayın, açgözlük yapmayın. 4 kişisiniz, 4 tane vereceğim işte size. Sus. Açgözlük yapmayın. Tamam ah. Tamam annem, vereceğim. Kardeş payı yapıyorum. Hadi bakayım hadi. Gel bakayım kardeş payı. Kardeş payı gel. Gel. Pis, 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 pis. Oy nasıl hopladılar, nasıl hopladılar. Gel sen de gel, neredesin gel. Gel kız. Gel. Kızlar. Kızlar. Da bitirdi. Gel. Lokum. Gel kızım gel gel gel. Bunlar yedi bitirdi. Bak, sen şuraya geç. Bak herkesin 4 kişinin 4 tane ayrı ayrı. Sen de şuraya geç. Hayır. Ay oburluk yapma. Ayaklarını da sokma bakayım içine. Ayaklarınızı sokmayın içine. Şımarık şeyler size. Oh ne güzel ne güzel. Oh. Ah. Ne güzelmiş be. Mamaya bak mamaya mamaya. Eşek sıpaları. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Hoşçakalın ablaları. Çiçeklerimi de koydum. Ondan sonra çöplerimi de toplayayım. Eşeklere 2 tane gitti. 50 50 100. 100 50 50 100. 50 50 100. 50 50 100. Zilli bunlar ya. Zilli ya. Bunlarla uğraş istersen. Heh.
Hadi bay bay. Bak içine giriyor ya. Ben de sizi almayacağım içeri. Elinizi ayağınızı temizlemeden gelmeyin buraya. Heh. Teki nerede? Sen de git. Sen de git çabuk. Sen de git oraya kardeşim. Sen de git, gel gel. Gel buraya gel. Gel bakayım. Gel kızım sen de gel. Neredesin gel. Gel neredesin? Neredesin? Kız neredesin? Gel. Gel kızım gel sen de gel hadi gel. Ayaklarınızı falan soktunuz değil mi içine? Almıyorum size eve. Hı. Ben size ne dedim? Ne dedim? Ne dedim ben? Yemeğinizi yemeden almayacağım içeri dedim size, değil mi? Evet. Yemeğinizi yemeden gelmeyeceksiniz. Çok fena çok.